Şuhut hayvan pazarındayız sevgili seyircilerimiz. Sizin efendim ineklerin özelliği nedir?
Nedir?
Hayır, çek çek dedin de.
E çek diyor yani.
Ya bu ineği çekeceğiz mesela. Seninkinin özelliği ne?
Ben kendiminkini çekeceğim ben de.
Senin kendi ineğin.
Beni çekeceksin ha.
Ha seni.
Ha.
Çekeriz.
Hadi.
Ne değildir?
Hoş değil ırkı bu, hoş değil ırkı. Bu adam hoş değil ırkından yani.
Bu hoş değil, mantafon bu, mantafon.
Malı mandafon ha, mandafonu var hoş değil. Ha, mandafon ha, mandafon.
Mantafon. Siz nereden geliyorsunuz efendim?
Ben Kütahyalıyım.
Kütahya'dan mı getirdiniz bu hayvanları?
Kütahya'dan geliyoruz evet. Kütahya'dan geliyoruz biz.
Bu hayvanlar sizin mi efendim?
Bizim yani. Bizim.
Kaç tane getirdiniz dayı?
Yattık 20-25 tane.
Kaç tanesi gitti?
20-25 tane sattık ha şunlar kaldı.
Kaçta geldin sen?
5.30'da. 5.30'da geldim buraya.
Kütahya'dan kaçta çıktın?
Üçte çıktım, 2 saat, 2,5 saatte buraya indik yani.
Kamyonla mı geldiniz?
Kargo arabayla geldim.
Dayı sana helal olsun. Peki dayı be, bu dağın başında elektrik yok. Su yok, televizyon yok.
Fener yakıyor baba.
Ne feneri?
El feneri. Mazotuna gaz yağı bulunmuyor. El feneri yakıyor dayım.
E böyle kurt murt inmiyor mu ya? Korkmuyorsunuz mu?
Sözüm ona domuz geliyor, onu da köpekle yakın olursa öldürüyor.
Köpek domuz mu öldürüyor?
Öldürüyor. Domuzlar öldürüyor. Canavar da çok yiyen böyle kaş kara adımı elektrikleri o yaka bu yaka böyle inlerıyor gibi tutuyoruz yatasıya.
Kaç köpek var?
3 tane.
3 köpek başka, 60 koyun.
Baş 60 koyun.
Şu beyaz şey arkadaş.
Ha işte beyaz kışın bundan gezdim abi. Eski kuvvet yok, hastalandım. Ankara'ya gittim. Ankara'da bizim yeğen İstanbul'da Abdurrahman var. Da o doktor iyiymiş. Yarım çay bardağı su verdi bana. Su aldı akciğerden. 4 kutuda hap yazıvıdı, yazıvıdı hapla sandıklıda yoğumuş sandıklıdan.
Bu arkadaşın bir adı var mı eşeğin?
Eşeğin eşek sözüm ona. He.
Ayranlar da hazır.
Hazır evvelallah böyle.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Can kurban.
Ben nereye oturayım?
Gel, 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 gel. Böyle güzel hanımın elinden de ayran içilir be dayım.
Evvelallah, evvelallah.
Aa, papaz olduk gari, hanımlığı nerede bulalım?
Halallerden halal olsun Allah bela kaza getirmesin.
Nasıl?
Papaz olduk, kocadık gari.
Allah bela kaza getirmesin.
Amin. Siz nasıl evlendiniz?
Yandım buna ben.
Yandın mı?
Ha.
Nasıl yandın?
Vermeyelerdi kaçacaktım. Verdiler gari.
Nerede gördün de yandın?
Okulda okuyordum, bu da büyüdü, yandım.
O da yandı mı sana?
Yanma mı?
Sen nasıl oldu bu? Nasıl gördün de aşık oldun be dayım?
Abi kappa geçtik. Gezdikçe gezdiğim geldi, gezdikçe. Otur da sellim kallim.
Okulda okurken yandık işte ikimiz.
Bir işte okulda yandık da gezdikçe gezdiğim geldi. Böyle abi.
Babamdan anamdan izinsiz de dedim olmaz. Gönül et de ön varın dedim.
Şimdi de otursam öğlene kadar oturuyorsun abi böyle. Kappa deli geçlik.
Özlüyor mu gençliği dayım?
Lan ne diyorsun sen abi? Vay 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 vay. Alt üst ederdik dünyayı.
Şu evi bir gezdirsene bize.
Buyur.
Evi bir gezdir bize.
Hangi?
Sizin evi?
Şurayı mı?
He? Bunlar yakacak mı Havva Ana?
He he. Kar yağmur mamur yağdı mı kozaları yakıyoruz. Çuvallara koyuyorsun.
Bu sizin yakacak.
He, sobada yakıyorsun.
Burası da sobalı ev.
Bu habalarını yudum da ıslak habaları.
Abalar ıslak olsun. Bağırma be! Ne bağırıyor bu?
<laughs>
Oh!
He.
Oh! Çelik konstrüksiyondan sonra yeni bir ev. Ahşap konstrüksiyon. Bunu sen mi yaptın dayım?
Arkadaşlar yapmadı. Allah razı olsun.
Mutfak neresi?
Bura.
Nerede? Göremiyorum ben.
<laughs> İşte mutfağım da bura. Bunları oran çeşmede yünüyoruz. Şurada buna var ağacın gibi dolu koy. Bulaşıkları orada yıkıyorsun.
Ben ölsem sevinir diyor be.
Lafını beğeni abiydi açıkça tırılda. Böyle abi. He.
Daha gelmeyelim diyor. Mal yok, mal getirme diyorum. Ben muhatım yok, belim tutmuyor. Sat bu mal diyorum da satmıyor. Ondan ötürü geçinmiyoruz biz bundan.
Kavga mı ediyorsun?
Kavga ediyorsun ya.
Yandığın adamla niye kavga ediyorsun?
Niye gençliğimde yandım, kocadım gari, onun neyini yiyin. Ben mal filan istemiyorum gari, yoruldum, durdum, kocadım. Hakkından gelemiyorum, gücüm yok.
Ama aslan gibi adam bak, yakışıklı, dinç. Daha ne kavga ediyorsun ya?
Verelim bir daha gencise, Kürt'ten bir getireceğiz, buralarda filan bulun gelince dedeye verelim.
Olur mu öyle şey ya? Duymamış olayım onu.
Olma mı?
Duymamış olayım. Olur mu öyle şey canım?
Olur olur, iyi olur.
Bu yaştan sonra nasıl laf o? Burası neresiydi?
Peynirlik.
Peynirlik burası.
Ha.
Kiler mi yani?
Ha ha.
Çiler, ileri geri soğukluk, açlık, keşlik.
Kiler. Mal maşat gibi girmesin ki bunları kapı ettim.
Burası. Otlar var burada.
Ama otlar bızağlara veriyorsun.
Hadi verelim. Hadi beraber verelim. Efendim sevgili arkadaşlarım, size iyi yolculuklar. Eyüpçüğüm, Muhammedçiğim, size iyi yolculuklar. Ben buradayım. Mikrofonu da alın. Hadi güle güle.